Arsuz Narin Restoran sıcak yaz aylarının yerini serin sonbahar akşamlarına bıraktığı günlerde yürekleri ısıtan muhteşem bir Urfa Sıra Gecesi organizasyonuna imza attı. Akyol Saz grubunun sahne aldığı Arsuz Narin Restoran'da konuklar türkülerin doyumsuz lezzetiyle keyifli bir gece geçirdiler. Türkülere eşlik edilen halayların çekildiği sıra gecesi organizasyonunda Narin Restoran'ın lezzetli ızgara çeşitleri, deniz kenarı ferah ve nezih atmosferinde muhteşem bir gece yaşayan konuklar, Akyol Saz ekibinin dillerden düşmeyen türküleriyle eğlendiler.
Birlikte okuyabilir miyiz? Hocam sen bırakıp gitti, bu neden dünya gözümde Kerbeladır. Alkışlar hemen üstüne geçsin.
Nezih aile mekanı olarak hizmet veren Narin Restoran, bölgenin tek 5 yıldızlı tesisi olduğunu bir kez daha başarılı bir organizasyonla ispatladı.
Dalgaların sesiyle türkülerin ezgilerinin birbirine karıştığı Urfa Sıra Gecesi'nden memnun olduklarını belirten konuklar, Narin Restoran sahibi Faiz Kaya'ya hem teşekkür ettiler hem de önümüzdeki süreçte yine böyle başarılı organizasyon beklentilerini ifade ettiler.
Bir dikeyim dallara, sarılsın yapraklara. Bir dikeyim dallara.
Narin Restoran sahibi başarılı iş adamı Faiz Kaya, bölge halkı başta olmak üzere yerli ve yabancı turistlere verdikleri 5 yıldızlı tesis hizmetiyle birlikte ileriki süreçte yine konser etkinliklerinin yapılacağının sözünü verdi.